Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Cedkan Aykut. Dostlar biliyorsunuz yeni serverlar açıldı. Biz de ee, yeni server olarak Agartha serverında başlamış bulunmaktayız. Şöyle sıfırdan bir seri olarak videomuza başlıyoruz. Ee, bir levelden açmak istemedim videoyu. Daha doğrusu şöyle, ee, dün benim işim vardı. Biraz abim oynadı. O yüzden videoyu çekemedim yani. Ee, şu an kırk altı levelden devam ediyoruz. Videomuza buradan devam edeceğiz. Şimdi öncelikle arkadaşlar Agartha serverında neler yapacağız? Sirius'u bıraktık mı bırakmadık mı bunlardan bahsedelim. Dostlar Sirius serverındaki karakterimiz duruyor itemleriyle beraber. Şu an ee, mantıklı olan Agartha serverına geçip uzun vadede burayı düşünmüyorum şahsen. Uzun vadede düşünmüyorum ama en azından ee, Sirius'taki karakterimize item almak için, daha çok e, item yapmak için bu server'a geçtik. Tabi bakarız şimdi mesela uzun vadeli düşünmüyoruz deriz ama bir bakarsınız uzun vadeli olur. Yani biraz server'ın durumuna göre bakacağız. Ee, G B fiyatları da belli oldu zaten. Bakalım neler olacak, bizi neler bekliyor. Ee, yeni server serüveninde sizlerle beraber olacağım. Şimdi dostlar kırk altı leveliz. Görevlerimize şöyle bir bakalım. Görevlerimizden devam edeceğiz. Şunları almıştım ben. Ya klanla beraber koordineli gitseydim daha iyi olacaktı ama benim e, bir iki günlük bir işim vardı. Maalesef ki onu yapamadık. Onlar dün akşamdan beri kasıyorlar. yetmiş level oldular bir günde. E, biz de oluruz inşallah diyelim. Yanlış bir şeye bak, şeye bastık ya gösterime. Hemen buradan çıkalım. Şimdi ben şöyle bir e, görevleri toplayayım dostlar. Ondan sonra devam edelim. Buralarda görev yoktu herhalde ya. Hemen şöyle bir görevleri toplayalım. Ondan sonra karakterimizi kasalım. Arkadaşlar Dead Knight görevi varmış. Onu yapmaya geldik. Şimdi bakalım potumuz, manamız nasıl olacak? Yetiyor mu, yetmiyor mu? yetmiş level olana kadar. Aa, boss'unu çıkardık. Ya şu X kasma olayını hiç sevmiyorum. En nefret ettiğim şeydir. Farm atmayı vesaire seviyorum ama X kasmayı hiç sevmiyorum. Bir de tek başınayken hiç çekilmiyor yani. Hakikaten çekilmiyor. Bakalım bu görevimizi bitirelim, ondan sonra tekrardan devam edeceğiz. Dostlar görevleri yapıyoruz. Şöyle e, çok sık sık video açmak istemedim. Şimdi sadece görevleri yaptığımız için. E, elli level olduk. Şimdi birkaç kişi aldık partiye. Bu arkadaşlarla devam ediyoruz.
Bu arada Amiral ee, tanıdı bizi. Sirius serverında da hatırlıyorum bu arkadaşı. Selamlar yazmış. Sana da buradan selam olsun. Bu görevin ikincisini yapalım. Hemen. İyi oldu ya. Ee, takım arkadaşları bulmak iyi oluyor. Ya yeni serverda böyle tek başına bir şeyleri yapmak çok zor oluyor ama e, partiyle bir şekilde ilerliyor. Bu niye bizim önümüze geliyor sürekli? Şöyle yapalım. Partiyle bir şekilde ilerlediği için bakalım, devam edelim. Ya insanın tek başına yapası gelmiyor. Hakikaten bakıyorum şöyle. Yani bu arada bir tane de M S almıştık. Ona da girelim. Belki drop atar şansımıza. Bir drop alsak şöyle. Old roller. Ee, bu arada pazar fiyatlarını da göstereceğim arkadaşlar sizlere. Bu video boş geçmesin. Sadece hani X kastı demeyin. Toplu çekti arkadaş. Yani pazarda old roller elli M civarı satılıyor. İşte old elf beltler on beş yirmi M. Yani bir şekilde para ediyor. Bu yüzden şimdi onları da gösteririm. Bu videoyu kapatmadan ışık sistemini kuracağım. Şimdi ışık sistemini kaldırmıştım ben. Tekrardan o sistemi kuralım. Şimdi devam ediyoruz dostlar videomuza. Bakalım. İlerliyoruz yavaş yavaş ya. Bizimkilere yetişemeyiz ama en azından e, level olarak şöyle bir altmış olursak Esnaf'tan sonra biraz daha rahatlarız diye düşünüyorum. Bakalım neler olacak. Şimdi devam ediyoruz videomuza. Mikrofon kapalıymış. Şimdi mikrofonumuzu açtık. Dostlar şöyle ışığımızı kurduk. Bu biraz çok parlak. Şöyle iyi. Şimdi Lamia görevinden devam ediyoruz. Bakalım. Tamam, çok parlamasın yüzüm. Ee, elli level yüzde altmış dörtüz. Bakalım Lamia'dan sonra nereye geçeceğiz? İyi oldu ya. Ya partiyle olduğu zaman insan hızlı hızlı yapıyor ama diğer türlü yapılmıyor abi. Bu görevimiz de bitti. Hem mage'imiz var hem priest'imiz de var. Şu an biraz daha rahat oldu. Bakalım neler bizi bekliyor. Geçiyoruz. O arkadaş bizi çeksin. Biz de şu e, görevler burada verilecek göre- görevler var mı derken çekti. Evet, Troll Armor Rogi'yi alalım. Levelimiz elli bir, yüzde elli oldu. Urukay'ı. Urukay'ı alalım. Şunu da çöpe atalım. Urukay açılmamış. Tamam, başka göreve çek hocam.
Devam ediyoruz. Ben tekrardan ara ara kaydımı açarım arkadaşlar. Dostlar devam ediyoruz X P'mizi kasmaya. Şöyle e, elli üç level olduk. Tüyon kesiyoruz şu an. Gayet iyi bir şekilde ilerliyoruz. E, görevleri şey yapıyor bize. Çekiyor. Rahat rahat ilerliyoruz. Bir tane Monster Stone'umuz var. Buna gireceğiz. Belki drop falan alırız oradan. Çöp atıyor işte şöyle. Bir tane upgrade scroll. Bakalım ya, ilerliyoruz. yetmiş level olalım, farmımıza başlayalım. Videolarımız bomba gibi videolar gelecek arkadaşlar. Yani e, nerede farm atacağız, neler yapacağız vesaire hepsinden yetmiş level olduktan sonra bahsedeceğim. Böyle biraz daha levelimizi kasalım. Şu an elli üçüz zaten. Bu videodan sonra muhtemelen e, yetmişe yaklaşmış oluruz. İkinci videoda diye düşünüyorum. Bakalım neler olacak. Şuraya yeni açalım. Devam ediyoruz. Dostlar şöyle de bir açıklama yapayım. Şöyle klanımızı kurduk bu arada P S G klan olarak. Ee, aynı şekilde Sirius'taki ekibi tekrardan getirdik. Yani beraber e, aynı şekilde buradan başladık. İki parti şu an aktif olarak oynayan. Bakalım iki parti okçu Sirius'a neler yapacağız. Özür dilerim Agartha'da. <laughs> Sirius'a alışmışız abi. Atıyorum mid. Ondan sonra tavan atalım şu görevleri. Bakalım nereye gidiyoruz şimdi. elli dört level olduk, gayet güzel. altı levelimiz kaldı. Dostlar görevlere devam ediyoruz. Şöyle Uruk e, Blade'deyiz. İsmini unuttum ya. E, on yedi son üç. dört levelimiz kaldı. Şimdi bunu yapınca elli yedi oluyoruz. Son üç level. Bakalım Esant'a geçelim, biraz daha rahat olacağız. Server'ın ikinci günü bu arada. İkinci günü olmasına rağmen insanlar bayağı hızlı kasıyor ya. Çok hızlı ilerlemişler. C Z'de yetmiş beş level olan var. Biliyorsunuz ilk seksen levele daha bin T L ödül var. İlk seksen level olan bin T L ödül alıyor. Yani yaklaşık bilmiyorum üç gün içerisinde falan olurlar diye düşünüyorum. üç dört gün içerisinde. seksen level. Yani çok hızlı ilerliyorlar. Şu an yetmiş beş. üç gün içerisinde olmasa da bir hafta içerisinde kesin olurlar. Şimdi devam ediyoruz farmımıza. Ay farmımıza diyorum. Farm ata ata artık X P kasmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar evet, Esant'a geçtik. Şöyle altmış bir level olduk. Tüm e, E M C görevlerini hepsini yapmaya çalıştık. Hemen hemen hepsi bitti. Tabii ki de daha yapabiliriz ama e, şöyle Burning Skeleton falan kalmış. Bunları da silelim. Şu D T Dragon Tooth Knight'ı vermemişiz. Onu da vereyim. E, gayet iyi, hızlı bir şekilde altmış bir levele ulaştık. O bu görevi nereden almıştık? Burada troll açılmış. Bunlar zaten shell görevi.
S V istiyor arkadaşa, hemen atalım. Görev neredeydi ya? Heh, buradaymış. Hemen şu görevi de verelim. Şurada zaten boş görevler kaldı. Bu neymiş? Boss zaten biliyorsunuz zor. Burada da görevimiz kalmadı. Sadece şurada görevlerimiz var. Ee, bu da verme görevleri. Bunları da zaten uzun uzun uğraşırız hani yapmak için. Şu anlık e, görevimiz kalmadı. E M C'yi terk ediyoruz ve Esant'a e, geçiyoruz arkadaşlar. Şöyle Kamp birde bakalım. Birazdan B D V'ye gireceğim. Son bir buçuk dakikası var. B D V'ye girene kadar şuradan görevleri yapabiliriz. Brahman şey görevleri, verme görevleri var. Bakalım yapabildiğimizi tekrardan kaydımı açarım. Devam ediyoruz videomuza. Harpi görevini alalım, onu yapalım bari. Arkadaşlar şöyle B D V'ye gireceğiz. Son bir dakikamız. Şöyle e, Title Dog diye bir arkadaşımız D M attı. Aykut da buradaymış. Kanka önce laf edip klana neden girdin? Şöyle bir açıklama yapayım dostlar. E, biliyorsunuz geçen sene P S G klanı bozulmuştu. E, birkaç kişi yüzünden klanımız bozuldu maalesef. Fakat aynı kişiler şu an e, bizlerle oynamıyorlar. Zaten aramıza almayız o kişileri. E, ismi lazım değil. O iki tane kardeş var. Onlar aramızda değiller. E, muhtemelen de bu videoları falan izliyorlardır. Ne yapıyorlar, ne ediyorlar diye bakıyordur yani. E, yani durum bu. Söylediğim gibi eski takım arkadaşlarımızla başladık bu server'a. Yani şu an yeni kurulan P S G klanıyla. Yoksa geçen sene sıkıntı yaşadığımız insanlar yok. Bunu da açıklamasını yapalım. Şimdi B D V çekiyor dostlar. Bakalım B D V'de neler yapacağız. Umarım güzel geçer. Şöyle bir arkama yaslanıp partiye bakmak istiyorum abi. Hemen çekmiyor gerçi. Ben çekince tekrardan kaydımı açayım dostlar. Çünkü şimdi şeyimiz de yok. Ee, beklemeyelim boşu boşuna. İtemleri göstereyim. Troll setimizi aldık. Dizdik daha doğrusu. Görev, görevlerle. Assassin Ring'leri aldık. Bu e, Cardinal Bow'unu aldık dostlar. yüz dört A P olan. Warrior Pendant'ımız var. Bir de Assassin Ring'lerimiz var. Şimdilik böyle bakalım. Old takılar biraz pahalı. Tabii kastıkça, farm attıkça alırız. Devam ediyoruz videomuza.
Take a moment right here, feeling like it's out gear. Driving towards the sun with a rose and a gun. Feel the wind in my hair, going nowhere, I swear. Like an outlaw on the run, dangerous but it's so fun. Running, running, no. Hold on, don't let go.
Running, running, no. Keep running. Running low, keep running. I'm running low, keep running like an outlaw on the run. Dangerous, but it's so fun, oh. Running low, keep running. I'm running low, keep running like an outlaw on the run. Dangerous, but it's so fun, oh. Run, run, run. Dangerous, dangerous. Run, run, run. Dangerous, dangerous. Told my boss that I'm done. Had no luck with my mom. Say, what will you do with your life? You know it's hard to survive. A cigar in my mouth. Maybe guilty but proud. Now I'm an outlaw on the run. Dangerous, but it's so fun. Running, running, no. Hold on, don't let go. Running, running, no. Keep running. Running low, keep running. I'm running low, keep running like an outlaw on the run. Dangerous, but it's so fun, oh. Running low, keep running. I'm running low, keep running like an outlaw on the run. Dangerous, but it's so fun, oh. Run, run, run. Dangerous, dangerous.
Run, run, run. Dangerous, dangerous. Take a moment right here, feeling like it's out gear. Driving towards the sun with a rose and a gun. Feel the wind in my hair, going nowhere, I swear. Like an outlaw on the run. Dangerous, but it's so fun. Running, running, no. Hold on, don't let go. Running, running, no. Keep running. Running low, keep running. I'm running low, keep running like an outlaw on the run. Dangerous, but it's so fun, low. Running low, keep running. I'm running low, keep running like an outlaw on the run. Dangerous, but it's so fun, low. Run, run, run. Dangerous, dangerous. Run, run, run. Dangerous, dangerous. Told my boss that I'm done. Had no luck with my mom. Say, what will you do with your life? You know it's hard to survive. A cigar in my mouth. Maybe guilty but proud. Now I'm an outlaw on the run. Dangerous, but it's so fun. Running, running, no. Hold on, don't let go. Running, running, no. Keep running.
Şimdi devam ediyoruz. Ee, X kasmaya arkadaşlar. Esant'a geçeceğiz. Bakalım görev parti bulabilirsek güzel olur. Şöyle Esant'a geçelim. Görev partimizi bulalım. Devam ediyoruz videomuza. <clears throat> Şeyi kapatmışım he. Dostlar farma ya gene farm diyorum. <laughs> Görev yapmaya devam ediyoruz. Ee, şöyle D T C slotuna geldik. Bakalım burada yirmi tane görevimiz var. Bir arkadaş daha tanıdı bizi. Sirius Cedkan diye Ulaş. Buradan izliyorsa ona da selamlar. Şimdi devam ediyoruz. yüzde altmış iki olduk. Biraz daha zorlayacak bizi. Şöyle parti bulmamız biraz daha kolay. Aslında e, herkes bütün slotlar dolu olduğu için. Bakalım neler olacak. Bizi neler bekliyor. Devam ediyoruz. Arkadaşlar Harpy'ye geldik. Şöyle Harpy'den devam ediyoruz. Ee, bu arada altmış iki level olduk. Norvin S V istiyor. Bu arada Norvin'a da selamlar. yirmi beş K istiyorlar, kafayı yemişler. O arkadaş da bizi tanıdı. Videoları izliyor muhtemelen. yirmi beş K istiyorlar diyor. Aha M D düştü hop. Hemen bir şey atalım abi. Neyi atalım? Şu zaten bir tane var. Evet. Yeni serverdaki ilk drop'umuzu da alıyoruz. <laughs> Bilmiyorum para ediyor mu da. Bir tane M D. Güzel güzel. En azından e, pot paramız çıkar. Dostlar şimdi devam ediyoruz bakalım. Bugün yetmiş olamayız da şöyle bir altmış beş altmış altı olsak hedefimiz o. Umarım oluruz. Bakalım bu videonun sonunda neler olacak. Şu anda saat sekiz. on bire kadar devam, on bir on ikiye kadar devam ederim. Devam ediyoruz videomuza. Şöyle M D'mizi de aldık. Arkadaşlar şöyle birinci günün sonuna geldik. Ee, çok yoruldum. Gece iki oldu saat. Herkes uyuduğu için sessiz konuşuyorum. Umarım sesim duyuluyordur videodan. altmış beş level, e, yüzde yirmi bire kadar getirebildim. Ancak bu kadar oldu. Totalde bugün iki M para kasabildik. Yani üzerimizde iki M olmuş. bir M, şey bir tane de M D var. Bir tane de kırmızı kutumuz var. Şimdi bugün e, şöyle şeylerimizi gösterelim. Totalde yaptıklarımızı. Kırmızı kutumuz, bir tane M D'miz, iki M'de nakit paramız var. Bir tane de Monster Stone'umuz var.
Bunun görevini de verelim. Ee, bugün e, B D V'ye girip yatacağım. B D V'ye girersem videosunu çekerim. Giremezsem e, videoyu burada sonlandıracağız. Bakalım bir sonraki videolarda devam edeceğiz. Eğer videosu, B D V videosunu çekersem videosunu koyarım arkadaşlar. Şimdi şöyle görev de verelim. Devam ediyoruz. Bakalım kaç level'e kadar devam edebileceğiz. Videomuza devam ediyoruz. Evet. İkinci B D V'mizde kazanıyoruz arkadaşlar. Şöyle e, bir K yakın N P kastık gene. Gayet güzeldi. Bir kırmızı kutu daha alıyoruz. Dostlar bugünkü videomuz bu kadardı. Bugün iki tane e, kırmızı kutu, bir tane M D kastık. Onun dışında bir M dokuz yüz K'da nakitimiz var. Bugün pazarı gösteremedim size. Hiç vaktim yoktu gerçekten. E, sıfırdan serimizin ilk videosunu bitirmiş bulunmaktayız. altmış beş levele geldik. Videolarımıza devam edeceğiz hız kesmeden. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.